Arkadaşlar ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gene bir Pes Mobile videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar normalde videoları ikinci kanala atıyordum. Bunun zaten nedenini söyledim. Deneme amaçlı ikinci kanala atıyorum. Eğer çok güzel izlenmeler olursa ikinci kanaldan devam ederim diye. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. İkinci kanala gameplay videoları atacağım. Buraya ise top açılımı artı böyle çok eğlenceli bulduğum videoları, yani iki kanalda aynı zamanda Pes Mobile videoları atacağım. Sebebi şu, o kanalda boş boşuna durmasın diye arkadaşlar hem buraya hem oraya güzel içerikler atacağım. Öncelikle bu videoya like atmayı unutmayınız. Lütfen like'lar ama çok çok önemli abim. Like atıp yorum yapmanız niye önemli? Şundan bahsedeyim. Bunlar bizim kanalımızın içeriğini öne çıkaran şeyler. Bir türlü 100.000 abone olmadı Ayaz Game Tr ailesi. Çünkü YouTube son bir aydır benim kanalı hiçbir şekilde önermiyor. Sizler de çok fazla destek olmuyorsunuz. Maalesef arkadaşlar son bir ayda 2800, son 2 ayda 5000 6000 abone almama rağmen bu 5000 6 abonenin ya 5000 6000 abonenin hiçbir tanesi destek vermiyor. <laughs> Çok ilginç yani, veriyorsunuz da yani hepsini izlemesi lazım ya da hepsinin destek olması lazım. Bu video o yüzden güzel bir like bekliyorum. Top açılım videolarını çok seviyorsunuz. Top açılım videoları önemli. Geleceğiz buraya arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Perşembe ve bugün galiba Barcelona ikonları geliyor. Fakat benim burada Legends European National Teams'te, yani benim burada aslında sahip olmak istediğim birkaç tane ikon diyorum. Legends oyuncu var. Bu efsanelerden sizler hangilerini çıkartırsınız yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bedava topum da var. Onu da açacağım. Challenge'lar olacaktır. Her şey olacaktır. Tek yapmanız gereken biraz sabır. Hadi hep birlikte geçelim. Şöyle box draw'dan başladık. 25.000 GP ile başladık. Şansımız bol olsun diyorum. Yok, iyi başlamadık. Ufaktan şuraya yudumlayalım. Ne geldi? Pedro. Abi bunların hepsini satacağım. Hiçbirinin benimle işi yok. Bu kim ya? Meite Milano'ymuş. Yok, işime yaramayacak abi. Bu da işime yaramayacak. Sadece arkadaşlar biriktirebilirsem siyah topları biriktireceğim. Ondan sonra siyah topları salacağım. Onun dışındaki tüm topları silmek istiyorum abi. Çünkü hiçbir şekilde işime yaramıyor. Gene dönem top, dönen bir dünya ve etrafında işte başıboş gelen oyuncular. Meunier'i satmam lazım. İşime yaramayacak. Dunk'ı da satalım abi. Devam edeceğiz güzel şekilde. Nketiah. Abi işime yaramıyorsun, kusura bakma. Ha, kaleci falan gelirse belki şey için kullanabilirim. Takas için kullanabilirim ama onun dışındaki hiçbir tane oyuncuyu kadromda bulundurmak istemiyorum. Zaten temiz bir, yani güzel bir kadro temiz yapmayı da düşünüyorum. Kim geldi? Junior Moraes geldi. İşime yaramıyorsun dostum. Onun dışında kim gelmiş? Kyle Walker-Peters gelmiş. Onun dışında kim gelmiş? Rebocho geldi ki Rebocho bir ara Beşiktaş'ta da oynamıştı. Let's go. Devam edelim. Şu 25.000 GP'ler önemli. Garanti bir tane topumuz var zaten. O çok canımı sıkmayacak. O yüzden çok da üzülmüyorum açıkçası. Yok. Simon Kaya bende olan oyuncuların başında geliyor. Klaas-Jan Huntelaar, senin de gitmen gerekiyor. 39.1 aşinalık ve Diallo diye bir oyuncu geldi. Problem yok. 469 halen açabileceğimiz çok fazla sayıda top var ve Legends. Hoş geldin. Hoş geldin. Bir tane Legends'i bulmak kıymetliydi. Çok güzel oldu bu. Saçım dağınık abi, kusura bakmayın. Uuu güzel. Acaba bende olanlardan mı olmayanlardan mı?
Ohohoho, Lampard. Ne diyorsun? Ben de olmayan ikonlardan, efsanelerden bir tanesi geldi. Çok iyi. Çok iyi başladık abi. Ne diyorsun sen? Lampard geldi mi? Ben de yokmuş Lampard. Mükemmel. Çok sevindim. Tüm Legends'leri istiyorum çünkü. Okey. Yok. Olsun, 400.000 GP'lik bir top açılımı gayet güzel. Gayet güzel başlangıç. Siyah gelecektir diye temenni ettik ama siyah gelmedi Atalanta'dan. Malinovski geldi. Borja Mayoral geldi. Bu arada kaleci fazla yok mu ya? Kaleci takaslarda bir şeyler deneyeceğiz. Yeni transferler falan. Aklımda bir şeyler var. Aklımda bir şeyler var. 470 oyuncuya sahibiz. Halen açabileceğimiz çok fazla top olduğunu söylüyorum. Hadi bakalım şansımız bol olsun. Legends bekledim ama Legends gene gelmedi. Problem yok. Bir İtalya bir siyah top gelecekmiş gibi hissiyat var. Oo, gene gelmedi. Juve'den geldi. Kim geldi? Aaron Ramsey. Burak Yılmaz'ın kartı var. Burak Yılmaz'ın kartı olduğu için Burak Yılmaz'la hiç uğraşmayacağım. 94'lük kartı olması lazım. Ve Okaka geldi Udinese'den. Problem değil. GP harcayabildiğim kadar GP harcayacağım. GP'lere çok önem vermiyorum ama bu hafta full biraz GP'de kasmam gerekecek. Adama Traore. Bu arada Traore'ye bir tane takım istiyordu. Barcelona mıydı kimdi hatırlamıyorum ama galiba Adama Traore öyle bir şeydi ya. Kim yolundaydı abi? Çok güçlü bir oyuncu. Premier Lig'den bir takıma mı gidiyordu yoksa diğer takıma mı gidiyordu? Ya İspanya'ya mı gidiyordu? Çok emin değilim. Siyah verdi galiba. Yok, gene vermedi Embolo. Bu çocuk var ya bize çok zor anlar yaşatırdı ya. Bu Embolo var ya. Kaleci Bon Bolomos diye bir oyuncu kalsın abi. Daha önceden varmış. Demek ki 2-3 tane falan mevcut. Gene gelmedi abi. Bir siyah ver. Cengiz Ünder, Leicester. Arkadaş Cengiz bende olmayan bir oyuncu. Lois Remy satacağım. Cengiz bende olmayan bir oyuncu. Cengiz kalsın abi. Ne olur ne olmaz işimizi görebilir. Yok mu bir tane daha? Bir tane daha efsane yok. Efsane sayımı bu arada bilmiyorum ya. Kaç oldu ama. Uuu, güzel güzel siyah top. Arkadaşlar siyah topları biraz biriktireceğim ama çok değil. Dediğim gibi çok biriktirmeyeceğim. Sadece biraz bende olması benim için önemli. Şimdi 6. 25.000 50.000 GP'den ne yapar abi? 150.000 yani altına da 18 tane daha oyuncu açma şansım var ve bu 18 oyuncu içerisinde neden bir tanesi Legends olmasın? Neden olmasın? Alın. İtalya'ya gittik. İşime yaramayacak kanka. Barella. Oo, aslında İtalyan saklayabilirdim ya. İtalyan saklayabilirdim de neyse. Rekik. Git abi git. Bu hafta Matchday'leri niye oynamadım bilmiyorum abi. Hayır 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 hayır. Yanlış işte 25.000 250 bin 250 coins veriyorduk. Michael'a parası veriyorduk. Ne geldi? Memphis Depay. Tamam kalsın. Hollanda'da da bayağı oyuncu var bir. Hollanda'dan da bir şeyler açmıştık. Bir kalsın abi. Bu arada İtalyan. Neyse abi sıkıntı yok.
Yok. Dagba geldi. Bu arada ne? Rico. Tamam. Dagba kaçıncı Dagba acaba ya? Bir kalsın abi Dagba'nın. Eğer üçüncü Dagba ise onu takasta kullanabilirim. 80.000 GP. Bir tane daha efsane. 400.000 GP de ikinci efsane. Bir tane de garanti efsanemiz var. O da çok güzel. Bu efsane galiba bende vardı. Oho, Rijkaard'ın kartı yokmuş. Rijkaard'ın kartı yokmuş. Tolga Ciğerci. Abi git. Çok iyi. Çok iyi kartlar. İki tane. Bir de bende olmayan kartları geldi. Çok iyi. Muazzam. Bir 25.000 GP daha. Güzel harcadık. Güzel fena oyuncular gelmedi. Abi saçım niye böyle kalkıyor? Değişik değişik. Anlamış değilim. Yok, işime yaramayacak bunlar. Bir tane de garantim vardı. Ondan da bahsetmiştim. Kokorin. Bir de takasta kullanabileceğim oyunculara bakacağım arkadaşlar. Onlar da benim için gerçekten çok ama çok çok kıymetli. Kenny geldi. O da işime yaramayacak oyuncuların başında geliyor. Son 25.000 GP, sonra garanti bir tane de Legends'im var. Sonra ise gerçi XP'm var mı bilmiyorum ki. Galiba benim XP'm de yok. Galiba benim XP'm de yok. Sıkıntı değil. Konuşamadım. Çok pardon. Tsengakov geldi. İşime yaramıyorsun Tsengakov. Johnny geldi ve satabileceğim aslında çok fazla oyuncu vardı. Şu an onlarla hiç uğraşmak da açıkçası istemiyorum. Gelelim abi ilk başta takasa. Aynen takasa bir gelelim. Ondan sonra gidelim diğer Legends'ı açalım. Çünkü takas turunda ne tür oyunculara sahip olduğumu benim de açıkçası görmem gerekiyor. Geldik abi takımım kısmına. Takasta kullanabileceğim oyuncu sayısı benim için önemli. 1. Dagba'yı kullanabiliyor muyuz? Bu kim? Dagba değil bu arada ya. Sar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kullanabileceğim oyuncu gözüküyor. Bu gerçekten muazzam bir şey. Umarım devamı gelir. Okey dedik, antrenörlerimiz varmış. Bu antrenörleri Lampard'a basarım ama öncesinde gidelim burada sözleşme kısmında benim bir tane sözüm var. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. 25.000 GP değil, temsilci kısmına gideceğim abi. Buradan benim bedava bir tane Legends'im var. Bu Legends'i de şöyle anlaş dedik. Hangi Legends gelir bilmiyorum ama bu açtığım 3. Legends. Bakalım bu kartlar hangi kartlar? Yani Ray kart olmasın. Diğer ya olmayan bir kart olsun diyeceğim de. Uuu, Ronaldinho. Efsanelerin efsanesi bu. Çok iyi. Allah'ım. Ben Ronaldinho'yu yemin ederim o kadar aradım, aradım, aradım gelmedi. Sonunda Ronaldinho inanılmaz. En sevdiğim efsane geldi. Şaka gibi. Efsane kadromu bir gözden geçirdiğim zaman zaten göreceksiniz, takımın kısmına bir gideyim. Abi müthiş.
İmzalama tarihi. Gel gel gel. İki gözümün nuru gel. Sen ne diyorsun ya? Basalım bir 60.000 XP. Çok iyi ya. 96 gen. Galiba 96'da kalıyor. Öyle diye biliyorum ama. Çok iyi. 97. Antrenman. 97'de kalıyor ama olsun. Oyunun tartışmasız en iyi OSS'i. Yani tabii efsane olarak ama çok güzel ofansif farkın 90, top kontrolü, top sürmesi, sıkı top tutması 96, 97 çok iyi. Çok tatlı ya. Yemin ederim çok tatlı. Rijkaard da burada var ama sıkıntı yok. Bir geri gelelim abi. Şöyle bir kulüp yönetim kısmına gideyim. Şöyle OS pozisyonuna çok özür dilerekten. Bir dakika abi, zaten 98 değil mi bu çocuk? Niye gözükmüyor ki? Allah Allah. Ha, 97'de şu an, bir saniye. Okey. Çok kısa bir şey gideceğim ya. Bir şey merak ettim abi. Ronaldinho için egzersize gideceğim. Serbest antrenman değil mi? Free kick falan kullandırabiliyor muyuz bilmiyorum ama bir Ronaldinho'nun genel özelliklerini merak ettim. Sağdan. Oo, çok güzel. <laughs> Serbest vuruş. Hayır hayır hayır, yanlış yaptık. Duran topları değiş diyeceğim de bir saniye. Ekran değiş. Tamam abi, okey. Okey okey okey. Bunu rastgele attım abi de Ronaldinho frikikleri çok merak ettiğim için kullanmak istiyorum açıkçası. Şöyle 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 şuraya falan. Hayır. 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 Şöyle Ronaldinho frikikleri merak edeceğim abi. Ondan sonra videoyu tık diye kapatacağız. Duran topları kullanan oyuncum neredesin? 90 abi, daha iyisi varmış ama Ronaldinho'yu da merak etmiyor değilim. Şöyle tutacağım. Yanlış kullandığım gibi ama gol de gelebilir. Yanlış kullandığım gibi ama gol de gelebilir. Onayla diyeceğim. Ronaldinho değil mi? Of, Maradona. Maradona free kicklerde çok kötü kullandım. Bir saniye tekrardan bir kullanacağım. Biraz daha çapraz mı acaba ya? Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha onay. Okey. Bir tane kullanayım abi, ondan sonra tık diye videomuzu kapatalım. Duran topları kullanan önce Ronaldinho yapacağım abi çünkü çok merak ediyorum. Özellikleri tam olarak nasıl? Ronaldinho. Hayır. Hayır. Ay, top direkt. Neyse chat. Videonun sonuna geldik chat diyorum. YouTube. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sık sık VS videoları falan atabilirim. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.